Yer gök arasında. Şimdi uyanıklık zamanı, haddimizi ve gayemizi tanıtan büyük bir vurgu gücü dil, kalbimin tek tercümanı, Divit'in mürekkebine lika yapan, ellerimde nasır, çiroz bacaklar aralıklanmış, kapılarda hasır, bizimle ufuklarımız arasında kalan boşluğunda, tatlı tatlı esen o hoş sabah rüzgarının hoşluğunda, mumu alınmış halis bal gibi elimde ıhlamurlar, tül gibi incecik, sabah güneşini bağrında hamurlar, zambak çiçeği, reyhan kokuyor peygamber çiçeği, göl üzerinde nilüfer çiçeği, güzel ve meşru içeceği, gözümdeki sicim sicim yaş, şimdi simge tarzında, göz bitkin gaye uzadı, zahmet unutturan arzında, para saklamaktan usanmazken, sandıklara el alem, avuçlarında dürüldü ruhi mertebelere ait koca alem. Bak hayattan nasip istersen, ilahi izzete vermek isteyen, bahtiyarlar müminler yedi göğün muhitleri altında, yedi gökten eminler, kastedilen tartıların tartısıdır, bir de sırrına ersen. Bu da artısıdır gönülden özge ey yar. Zikir ve fikir yükümlülüğü ki bu dünyanın gündüzü, salihler cinsini göstermekle aşar, yokuşu sarpı düzü, yokuşu sarpı düzü.